Virat aile üyelerine karşı Sai'yi destekliyor. Sai, Paki'ye hayatının tek kararının kendisine sataşmak olduğunu, onu dinlemeyi bıraktığını ancak yanlışın yanlış olduğunu hissettiğini ve kimin yanlış yaptığını görmediğini ve buna karşı çıktığını söyler. Saloni, yaptığı hataların ne olduğunu sorar ve tüm hataların onun yüzünden olduğunu ve bu evdeki tek yanlış kişinin kendisi olduğunu söyler. Virat, Sai hakkında nasıl böyle bir şey söyleyebildiğini sorar. Ninat, karısına destek olmayı bırakması için ona bağırır ve Sai'nin Bhavani'den tabağı nasıl kaptığını, Bhavani'nin Mohit'e sorumluluk öğretmeye çalıştığını görüp görmediğini sorar. Sai, sorumsuz birinden sorumluluk beklediklerini söyler. Onkar, Bhavani'nin sorumsuz olduğunu kastettiğini söyler. Sai ona sorumluluğu bilseydi Mohit'ten tabağı kapmazdı ve bunun yerine ona başka bir şekilde açıklardı. Ya Bhavani'den tabağı kapsaydı, kendisine kibirli ve benzeri şeyler derlerdi diye sorar ve Mohit'e para kazanmadığı için bağırıyorlar. İlk kez şaşırtıcı bir aile gördüğünü, bir oğlu övdüklerini diğer oğlu aşağılandığını ve yiyecek dilenmek zorunda kaldığını söyler. Daha sonra Sai, yemeği bitirene kadar buradan gitmeyeceğini söyler. Virat, Mohit'e Sai'nin haklı olduğunu söyler ve ondan yiyecek ister. Bhavani, suçluları tutuklayan memurunun karısını kukla gibi karısını desteklendiğini söyler. Virat, birinden yiyecek kapmanın yanlış olduğunu söyler. Sai, Mohit'e yiyecek vermesinde ısrar eder ve Mohit reddeder. Saloni, Mohit'e hasta olduğunu söyleyerek ısrar eder. Bhavani, Mohit'in hasta olmadığını, tembel olduğunu ve bedava yeme alıştığını bağırır. Sai, Bhavani'nin alaylarına aldırmamasını ve yiyecek vermesini söyler. Mohit istemediğini söyler ve Virat'a birkaç gündür hasta olduğunu söyler, o zamanlar bile iş görüşmelerine katıldığını, ama bugün kendini çok kötü hissettiğini söyler ve izin alıp Karishma'dan yemek hazırlamasını ister, Karishma'da herkesin görebileceği şekilde odasında yemek bulundurmasını ve sorun çıkarmasını ister. Bhavani onu görür ve büyük bir dram yaratır. Virat'a sarılıp ağlayarak Bhavani'nin ona işe yaramaz dediğini söyler. Bhavani'ye bu eve yaptıklarını affettiğini, Virat ve Samrat'ın ders çalıştığını ve çocukken tüm ev işlerini kendisinin yaptığını söyler. Bhavani alkışlar ve oyunculuğunun gerçekten iyi olduğunu, hasta ve aç olduğuna kardeşini kolayca ikna ettiğini söyler. Saloni, Mohit'e içeri girmesini söyler. Sai, yemek yedikten sonra içeri girmesini yoksa bugün bütün aileye yemek yiyemeyeceğini söyler.
Ninad, susması için bağırır. Virat, Sai'nin bu sefer haklı olduğunu söyler. Ninad bağırır. Pakhi, Sai'nin haklı olduğunu, ailesinin iyiliği için her şeyi yaptığını, kocasının ailesiyle tartıştığını ve ona hakaret ettiğini, Bhavani'ye hakaret ettiğini ve herkesi Mohit yemeğini bitirene kadar yemek alamayacakları konusunda uyardığını söyler ve sonra, Sai'ye neden ona baktığını sorar. Sai, açıkça görebildiğini ve hatasını fark ettiğini, Pakhi'nin iyi eğitimli ve olgun olduğunu düşündüğünü, ancak ilişkiler hakkında bir şey öğrenmediğini söyler. Pakhi, büyüklerle nasıl davranacağını bilmediğini ve davranışını öğrettiğini söyler ve Virat'a, karısını düzeltmeden sessizce dinlediğini söyler. Virat, kendine bir şey sorması gerektiğini düşünmüyorsa, Sai'nin doğru yaptığını ve niyetinin açık olduğunu, ancak yolunun yanlış olabileceğini söyler. Pakhi'nin Sai ile neden sürekli alay etmenin yollarını aradığını ve Sai'nin başkalarıyla konuştuğu gibi konuşmadığı için ona karşı tavrını değiştirmesi gerektiğini, neden Sai'yi aşağılamak istediğini sorar. Pakhi, Sai'ye böyle düşünüp düşünmediğini sorar. Sai, Mohit'e bunun böyle devam edeceğini, önce yemek yemesi gerektiğini söyler. Mohit yemek istemez. Virat Mohit'i oturtur ve Sai Mohit'i elleriyle besler. Bhavani ve diğerleri kıskançlıkla uzaklaşır. Sai, Bhavani'den ağlamamasını ister ve ona su getirmeye gider. Bu sırada Saloni, odasında Omkar'a Bhavani'nin ondan yiyecek çalmakla hata yaptığını, tepki bile vermediğini söyler. Omkar ise Bhavani ve Ninad'ın Mohit'e hakaret ettiğini görünce kendisinin bile kötü hissettiğini, ancak evi yönettiklerini ve çaresiz olduğunu söyler. Saloni, Sai'nin Mohit için Bhavani ve Ninad ile kavga ettiğini söyler. İnkar ise Bhavani ve Ninad'a hakaret ederek hata yaptığını söyler. Saloni ise hiçbir şey söylemediğini, bir anne olarak oğluna yaptığı her şey için Sai'yi övmekten kendini alamadığını belirtir. Daha sonra Sai üniversitede sınava girer, Pulkit öğrencilere soru kağıtları dağıtır. Sai, Pulkit ve Devi'nin tepkilerini ayrı ayrı hatırlar ve Pulkit'in Devi'nin kocası olup olmadığını düşünür. Pulkit de aynı şeyi düşünür ve Devi hakkında ona soru sorup sormaması gerektiğini, Devi'nin neden üzüntü ve derin şok içinde olduğunu söylediğini düşünür. Sai, Pulkit'e soru sorup sormaması gerektiğini, Devi Tai'nin kocası olup olmadığını düşünür. Pulkit, Çavan Nivas'ı bir kez ziyaret etmesi gerektiğini düşünür ve sonra sınav biter. Ashwini Sai'yi arar ve bugün Mohit için Bhavani ile nasıl kavga ettiğini duyduğunu söyler. Sai, Bhavani'nin her zaman haklı olduğunu düşündüğünü ve herkesin ağzını kapatmaya çalıştığını söyler.
Bunu duyan Pulkit, Bhavani ile görüştüğünü ve karısı Devyani ile görüşmesine izin vermesi için yalvardığını, ancak Bhavani'nin onu dışarı attığını ve Neyçava'nın kızını karısı ve Devi'nin zaten evli olduğunu ve kayınvalidesinin evine gittiğini söyleyerek kendisine bağırdığını hatırlar. Geriye dönüşlerden yola çıkarak, ne pahasına olursa olsun Devi ile görüşmesi gerektiğini düşünür. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.